Hayda. Ya ama şimdi yine birilerini ortaya koyma. Bilmiyorum.
Ya şimdi orada
Hepsi imzaladı.
Hayır, konu açıldığı için biraz önce söylüyorum.
Hepsi imzaladı. Bak artı bak. Fatih Terim defteri kapanmıştır.
Fatih Hoca kendi istedi, kendi gitti abi.
<clears throat> Hoca demin, evet hoca kendini kovdurmuştur. Sinan Engin de bunu kabul etmektedir. Ümit Özat da. Ahmet Çakar geçen hafta çok kozmik bir laf söyledi. Ha, Sinan, bir yandan da ben Ertem Şener'den rica ediyorum. Edebimi bozmuyorum. Sürekli Ümit Özat bana Juventus'tan 5 yiyeceksiniz gibi işaretler yapıyor. Bütün program boyu taciz ediyor. Ahmet Çakar'la bakın doğru mu hocam? Hakemlerine güveniyor.
Doğru.
Sen bu stüdyoda mısın?
Doğru bak. Bak Ahmet Çakar'ı göstersin kamera. Hocam haklı mıyım?
Doğru.
Ne anlıyorsun?
Ya
Haklı mıyım?
Ben böyle bak.
hep sürekli böyle yapıyorsun kardeşim.
İşte evet.
5 diyorsun.
Ya hocam benim tikim varsa bunun buna ne
Bunu kınıyorum.
Sen yalan söyleyemem.
alakası var? Ayıp ya.
Bunu kınıyorum.
Ayıp ya.
Bunu birkaç defa gördüm.
Ümit.
Bak şimdi bak böyle yapıyorum.
Ümit delikanlı olalım.
Ya böyle yapıyorum diyorsunuz ki.
Ne var yaptığın arkasında dur. 5 yerde ya Galatasaray.
Ya 6 zaten 6 yer dedim. O 6 yer diyen 5 yer mi diyemeyecek hocam?
Ha. Tamam. E tamam dersin de o zaman.
Tamam hayır ben yani bu bir tik olmuş. Böyle yaptı zaman Rasim alışmış Rasim, tamam mı?
Ha. Senin hiç tiklerin yoktur.
Alışmış kudurmuştan beterdir. 6, 4, bir 5 yemediler de onun için konuşuyor şimdi yani.
Hayda. Bak sürekli bak bir kere bir. Juventus'tan Galatasaray 5 de yiyebiliyor. Zamanında Chelsea'den 5 yedi gitti o sene UEFA Kupası'nı aldı. Hatta Vialli bizi kurtarmıştır. Ben hep o maçtaydım. İzmir'den o maç için geldim. O 55. dakikada durun dedi Vialli. Yoksa belki 8-9 yiyecektik. Gianluca Vialli. Ne yapıyor şu Ümit Özat adlı arkadaş? Sevinerek söylüyor.
Seni çok sever.
Temenni ederek söylüyor. Tespit değil ki bu temenni. 5 hayır.
Bana mı diyorsun? <clears throat>
Ümit Özat'a söylüyorum. Onun için Ümit Özat'ı Galatasaray düşmanlığından mahkum etmeni Ertem Şener.
Rasim böyle bir şey yapıyor musun? Rasim diyorum, Ümit Özat.
Sözü veriyor musun?
Veriyorum.
Yapıyor ya, Ahmet Çakar kabul etti.
Onun Fenerbahçe için bulunduğu temennilerin onda birini ben Galatasaray için bulunmamışım.
Hayda. Ya ben Fenerbahçe'nin
Bulunmam da.
Bak biraz önce sen Juventus'u geçeriz inşallah derken ilk
Anladın mı?
Benfica'yı elemesi için
önce inşallah diyen Ümit Özat.
Bak bak.
Fenerbahçe'nin Benfica'yı elemesi için bizim editörlerle, Onurlarla, Monurlarla maçı yedik.
Ne Benfica'sı, yatıyorsun kalkıyorsun Yargıtay kararını bekliyorsun. Konuşma beni.
Hayır, Yargıtay kararı
Ben sorumun cevabını almadım ama.
Ha, yatıyorsun kalkıyorsun.
Ben sorumun cevabını almadım.
Ben vereyim cevabını.
Maç yedik.
Biraz önce Galatasaray.
Aman bir...
Ben Fenerbahçe'yi sevdiğimden diyorum. Bu sene ağır bir depresyona gireceksiniz. Depresyon öncesi önleminizi alın.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bir suya vereyim mi?
Ben özür dilerim. Sen
Estağfurullah.
Yargıtay demek değildir bu.
senin abinin.
Bu Yargıtay demek değildir
Abi bir dakika bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne yapıyorsun canım?
bu.
İyi misin?
Bu Yargıtay demek değildir bu.
<laughs>
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Buyur canım.
Rasim bazen kulak kıyıyorsun. Niye?
Bazen mi?
Bak ulan bu adam iktidara yakın. Bunun sinyalcileri, kaynakları var. İktidardan değil. Sağdan soldan.
Yargıtay iktidara yakın bir kurum değil.
Acaba Yargıtay'dan ona sinyal geldi de bu kadar.
Bir kere o bilgiyi bir öğrensinler.
Bunu yapma. Kendine zarar verdiğin gibi Galatasaray'a zarar veriyorsun, Fenerbahçelileri üzüyorsun.
Hocam bak, Yargıtay, HSYK falan iktidara yakın değil.
Yapma.
Bir, iktidar, Yargıtay iktidara yakın bir kurum değil.
Ne? Ben iktidara yakın demedim ki.
Ha önce öyle var. Böyle zannedenler var.
Hayır efendim.
Önce bir bilgi verelim. Yargıtay HSYK'nın Anayasa Mahkemesi ya desteğe yakın desteklerim.
Sen iktidara yakınsın. Lakin iktidara yakın bir insan demek Haber kaynakları güçlü olabilir. Acaba Yargıtay'ın kararını başka bir haber kaynağı almış, almadığını da biliyorum senin.
Hayır. Değil. Vallahi de bir hocam bak bir tahmin var. Örnek ne benziyor hocam? Şimdi hocam hasbelkader ben hukuk fakültesinde okudum. Hiçbir zaman profesyonel hukukçulukla uğraşmadım ama anlarım. Mesela ben size söyleyeyim. Başka bir tutuklama olmuştu Ergenekon'dan. Ben demiştim ki arkadaşlar bunu savunmayın, bunun altı boş. Şimdi altı boş oldu ortaya çıktı. Nereden biliyorsun? Bazen bu davaları okuya okuya, göre göre, üzerinde analiz yapa yapa ezberlersin. Tıpkı Sinan abi mesela iyi futbolcu 3 dakikada anlıyor. Ben zannediyorum ki abi bu iyi oyuncu. Yok Rasim diyor, altı boş.
Ertem ben bu soru cevabını vereceğim mi?
Tıpkı Ümit Özat da öyle mesela. O da çok iyi anlıyor futboldan.
Ümit cevabı versin bak.
Allah var yani her ne kadar provokatör olsa da bak yine hala 5 yapıyor ya.
Ümit'e
Allah ben gidiyorum ya. Kusura bakmayın ben gidiyorum.
bak ya elini yüzüne koymuş.
Kalkıyorum.
Değiştirme. Değiştirme böyle mi?
Kalkıyorum ya.
Sen şu harekete 5 mi diyorsun?
Ya sürekli bunu yapıyor kardeşim.
Ya şimdi şöyle durursam ne olacak?
Ya ben müsaadenle ben gidiyorum. Saygısızlık kabul etmezseniz.
Bir dakika Ertem.
Otur otur lütfen, hayır.
Tam da ya
Lütfen otur.
Sinan abi haksız mıyım?
sen hala bilmiyorum biz giden gelinin topuna bakmayız.
Haklısın. Bak.
Bunu Ertem yani bak ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ertem, Sinan abi haksız mıyım? Bir dakika, bir dakika.
Ertem böyle yaparsam ne oluyor?
Ümit bir dakika.
Haklısın.
Haksız bir dakika Ümit.
Ya bırak, çocuk gibisiniz be. Çocuk gibi davranıyorsunuz
Haklısın.
Rasim.
beyler ya.
O çocuk olan o.
Ya sana ne? Hani böyle uzaktan çocuk birbirine bir böyle falan yapar, onlara benzediniz ya.
Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika çoğul konuşma ya. Ayıp ediyorsun.
Sen de habire beş yapma kardeşim, adamı kudurtma ya.
Ya yok be yok.
Ya yapıyorsun 50 defa gördüm ya.
Hocam bak Ertem söz hakkı geliyor mu kardeşim?
Hadi bırakın ya.
Geldi söz hakkı.
Bak şimdi böyle durursam iki mi oluyor?
Ümit. Yapıyor musun gerçekten?
Hiç yapıyor, sürekli yapıyor.
Bak ben de düşünmeye başladım.
Böyle durursa iki mi oluyor şu anda?
Galatasaray düşmanlığı içine girmiş.
Ümit.
Böyle durursa iki mi oluyor? Bak bir şey söyleyeyim mi? Hala anlamıyorlar. Ya kardeşim ya bir dur Rasim.
Hocam yaptım yapmadı mı?
Rasim dur, üst üste değil ne olur lütfen bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Juventus maçı var ya, İstanbul'daki Real Madrid maçına daha beter olur.
Evet.
Ne diyor bu ya?
Bak <laughs> ne diyor bu ya diyor. Ya kardeşim yani ben şimdi gerçekleri söylüyorum. Bırak seni. Gel hadi çıkaralım. 3 sizden alalım. 4 de Fener'den alalım. 2 de Beşiktaş'tan alalım. <laughs> En kötü 2 fark yener Juventus. 3 fark yener en kötü normal şartlarda.
Oğlum büyük konuşma. Büyük konuşma.
Ya bak hocam yenmesini istediğim için söylemiyorum ki be abi ya.
Tam anladım.
Normal şartlardan bahsediyorum.
Tamam.
100 maçın 98'i benim dediğim gibi olur. Ama şimdi senin gibi böyle provoke edersen, Rasim gibi böyle provoke edersen.
Oğlum bak, beni her şeyle suçla.
He?
Ben provokasyon yap.
Ya ama tamam da diyorsun.
Ama sana yapmam. Ona yaparım.
Büyük konuşma diyorsun.
Şu var. Real Madrid Galatasaray arasındaki geçen yılki farkla Juventus Galatasaray arasındaki bu seneki fark aynı değil. Yani geçen yıl makas bu kadarken Real Madrid'de. Bu sene de Real Madrid'de Galatasaray bu kadar. Şimdi Juventus Galatasaray arasında makas daha dar.
Şimdi bak ama yine bir nüans Ertem son bir şey.
Dar makaslarda yenebilirsin abi, öyle değil mi?
Tamam.
Öyle
Ben şunu
Bu konuyu
garanti konuşamazsın.
demiyorum.
kapatıyorum artık çünkü.
Galatasaray inşallah da yener. Ama kardeşim yenmesi demek. Benim yani ben bir genellemeden bahsediyorum. 100 maç yapsalar Juventus'ta, Real Madrid'de, Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ın üçünü topla bir kadro çıkar. 97'sini Juventus, Real Madrid kazanır diyorum. Galatasaray yenerse tabii çarşamba göreceğiz.
Juventus konusunda sana katılmıyorum. Juventus konusunda sana katılmıyorum.
Haftaya.
Bak Rasim bir şey söyleyeceğim.
Kimse.
Ertem bir şey söyleyeceğim. Bu Rasim harbi provokatör. Tam bir Fenerbahçe düşmanı. Senin yaptığın hareketi de gördüm.
Hayda.
Bak Ertem bunu yapıyor demedi. Ahmet Hoca biraz önce böyle yaptı.
Yaptı.
Hoca niye böyle yapıyor demedi.
Yaptı. Ertem 10 yaptı ama makara yaptı.
Ama Fenerbahçe için böyle konuşuyor. Görüyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Ben onu niye yaptığımı söyler misin? Bekler misin dedim. Bekle diyorum. Bunu sen 10 olarak mı algılıyorsun?
Yok yok.
Öyle 10 yapmıyor.
Sen onu 10 olarak mı algılıyorsun?
Beraber alıyor.
Önce pres yaptı bizi.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Yani bekle diye yaptı.
Ben onu niye yaptım? Onu Galatasaray 10 yer mi
Bekle
Ya
diyor?
diye yaptı. O
Böyle, bir
5 bekle dedi.
niye anlıyor biliyor musun?
dakika böyle mi anlıyorsunuz hocam?
Yok sen pres yaptı dedi.
Yani diyor ki bu.
Ben 10 diyorum.
Ertem, Ümit Özat şunu
Baskı dedi baskı.
Ya ben
iddia ediyor.
Beyler çocuk nasıl çevirdiniz buraya?
bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Biraz da lollipop vereyim, bunları falan yapın.
Bir dakika.
Bir tane böyle üfleyince şey açıyor ya.
Sen de yaptın.
Bir dakika ya.
Ya ne
Sen de
Ya
yapıyorsun?
yaptın.
konu çok farklı
Hadi bırakın bu işleri ya.
Ya bu Rasim hep böyle ya.
yerlere gidiyor bak. Ne olursunuz ciddi anlayan var, anlamayan var.
Ümit Özat'ın kabahati.
Ben lütfen 10 saniye bekle diyorum sana.
Şu anda şunu söyleyeyim.
Ben bir de bak Köln'e gitti.
Yıldızlar geldi.
Şu yanımdaki adam var ya, demin bana 5 yapıp terbiyesizlik yaptı ama bu adam Premier Lig'de oynasaydı,
Kime? Sen bir defa, sen Ümit kardeşime adam gibi konuş da bir defa önce.
benim
Hocam ben cevap vereceğim
Bir
arkadaşım o benim ya.
de.
dakika, ben varken sen verme şu anda.
Premier Lig'de oynasaydı bak
Abin olarak ben varım.
Üst üste konuşmayalım.
erkenden bir kesmesin o zaman.
Evet. Rasim bitirsen.
Premier Lig'e 28-29'da gitseydi, tamam, Bolton, Molton ya da işte Queen's Park Rangers falan, yani orta oradan çıkardı.
Evet. Kim?
Ümit Özat. Bundesliga yerine Premier Lig. Rekabet adamı güçlendirir. Bu beyefendinin rakibi olmadığı için son 2 sene bizim programda itiraf etti, yattı. Antrenmansız 2 sene Ahmet Çakar itiraf etti bizim programda.
Kim?
Burada itiraf etti.
Neyi itiraf etti Rasim?
Son 2 sene yattım. Hakemlik kurallarına bağlı kalmadı.
Ne alakası var?
Hiçbir şey yapmadı.
Benim geçmişimden sana ne?
Rekabet olsaydı.
Benim geçmişimi öğrenmek ister misin?
Hayır hocam, senin geçmişin, senin hakemliğin düzgündür abi.
Benim geçmişimi öğrenmek ister misin? Bir dakika. Benim geçmişimi öğrenmek ister misin?
Senin geçmişin de değil, hakemlik geçmişin.
Daha öncesi. Geçmişimi öğrenmek ister misin?
<laughs> Hayır ya, ne ilgisi var kardeşim hakemliğin?
Geçmişimi öğrenmek ister misin? Sana her şeyi anlatacağım. Kalk içeri. Gel içeri. Kalk içeri. 3 dakika kalacak.
Hakemlikten bahsediyoruz ya.
Hayır hakem. Sana bak bir şeyler anlatacağım.
Hocam eğer Cüneyt gibi bir rakibi olsaydı.
Bak. Sana yemin edeceksin. Sana geçmiş hayatımı anlatacağım.
Üst üste konuşmadan. Hocam dinleyelim birbirinizi.
Her şeyimi.
Üst üste konuşmayın.
Dudaklarını uçuklayabilir korkudan. Ama kimseye anlatmayacağım. Söz mü?
Hocam olur abi, estağfurullah.
Reklam arasında her şeyi anlatacağım sana.
Tamam, ben de sana şunu söylüyorum.
Reklam yok hocam. Reklamsız gireceğiz.
Şimdi bırak ama ya hani bu
Sonra şeye girdiğimizde.
Müsaade et.
mevzuya Rasim bir sus Allah aşkına.
Cüneyt Çakır olsaydı rakibi farklı olurdu.
Hadi abi ya mevzuyu değiştirelim ya. Bırak Cüneyt Çakır. Hadi abi hadi.
Evet, diğer isme gelelim. Diğer isme gelelim.
Hadi abi hadi hadi yeter abi ya.
Hazır mı? DSP'si var mı arkadaşlar?
Bu gece ayarlama yapacak şimdi. Ne kadar konuşup konuşanı. Ahmet Hoca'yı sordular. Hoca bir rahatsızlık mı geçirdi dediler. Niye dedim? Çok zayıf dediler. Çok zayıfladılar. Hayır, Ahmet Hoca bir film projesi var. Ve filmde bir yani Playboy demeyeyim de <laughs> zengin bir iş adamını oynayacak.
John.
Fit bir adamı canlandıracak.
Jön oynayacak. Zengin bir iş adamını oynayacak.
Fit.
Bir Avrupalı sanatçıyla oynayacak hocam. Onun için kilo veriyor. Her gün yürüyor, koşuyor, spor yapıyor. Hastalık falan değil hocam. Sadece sağlıklı zayıflama yapıyor, yürüyor dedim.
Evet.
Bu da haberin olsun. Bütün saç stilini söylediler. Çok beğendi. Kadir İnanır'ın Tatar Ramazan'daki haline benzetmişler kardeşimi de. Onun dışında başka geyik yok bu kadar. <laughs>
Evet. Bana sorsana var mı diye.
Evet doktor.
Ya şey tabii ki yok öyle film falan yok. Hani keşke olsa da öyle film falan yok. Ama kendime bakmaya karar verdim artık. Şurada kaldı 8-10 sene ömrüm. Ne yaşarım abi?
Ne hocam, ne diyorsun? Daha 50 yaşındasın ya, yapma.
50-10 sene yaşasam 60 işte.
Hocam sana bir şey söyleyeyim, sen bir 70-80 sene daha
30 sene yaşarsın, 30 sene.
Yani işte biraz böyle sağlıklı yaşayalım diye leşker durumundan insan boyutlarına geçelim diye, sumo güreşçisinden normal insan boyutlarına geçelim diye bir
gidersen ben.
30 sene daha yaşarsın inşallah.
faaliyet içindeyim. Bugün çok garip bir şey yaşadım. Karnım açtı, söylemesi ayıptır.
Öyle mi hocam?
Evet. Ben dışarıda yemeğe iğrenmem. Bir kokoreçin önüne çektim. Kokoreç.
Hayda.
Kokoreç kestirdim. Biraz kokoreçle yiyeyim dedim. Kokoreççi hasta Galatasaraylı. Ama nasıl Galatasaraylı biliyor musun? Afar küfür, bağırıyor, çağırıyor.
Çok ağır.
Ha. Bize bu acıyı çektiren herkese Allah iki katını çektirsin gibi girdi. Hop dedim, sakin ol. Ne demek istiyorsun? <laughs> Fatih Terim hayranı bir kokoreççi. Olabilir. Birçok Galatasaraylı gibi veya Galatasaraylıların %90'ı gibi. Fatih Terim'i gönderdiler. Başımıza bu da geliyor. Bırak Fenerbahçe'yi maçı kaybetmeyi. Ben ona razıyım da. İkinciliği kaybetmeyelim hocam. Ondan ne yapacağız diye kokoreççi bile bunları konuşuyorsa bunların hesabını Galatasaray yönetimi, o çok bilmiş bazı yöneticiler, başkanı saymıyorum. Başkan asla çok bilmiş gibi davranmıyor. Mütevazi davranıyor. Hiçbir lafım yok.
Var var.
Sedat Doğan asla çok mütevazi.
Kimi tuhaf, kimi tuhaf adamlar var.
Emir Sarıgül kardeşim mütevazi insan ama orada bazı çok bilmişler var. O çok bilmişlerin yaptığı hataları belki başkanı angaje ederek yaptıkları hatalarını maalesef bugün Galatasaray ödüyor. Biz bunları 2 ay önce söylediğimiz vakit tüm Galatasaraylılar ayağa kalkmıştı. Sen bana Galatasaray düşmanısın demişlerdi. Karışma Galatasaray'ın içine elini sokma demişlerdi. Biz elimizi sokmadık. Elini sokanlar gördü, Galatasaray ne hale geldi. Ha Galatasaray toparlar mı? İşte bak bu çok kolay bir şeydir ha. Daha önümüzde 23 maç var. Galatasaray 9 puanla kapatır, öne geçer falan. Matematik olarak doğru. Onların hepsini yapmak doğru. Ama çok zor.